Merhaba gençler. Yeni bir derste karşınızdayım. Bu dersimizin konusu Balkan Savaşları. Bu dersimizde yine bir sürükle bırak etkinliğimiz var. Ve bu etkinlikte cevaplarla soruları eşleştirirken ben size o soruyla ilgili bilgi vereceğim. Dilerseniz ilk sorumuzla başlayalım. Okuyorum. İttihat ve Terakkicilerin çıkardığı ve azınlık kiliselerinin birleşmesine sebep olan kanun hangi kanundur? Bu kanun adı üstünde Kiliseler Kanunu'dur. Peki nedir bu Kiliseler Kanunu? Şöyle bir hatırlayalım. Özellikle Fransız İhtilali'nin hemen sonrasında Osmanlı ülkesinde milliyetçilik ayaklamaların başladığını biliyoruz. Çünkü Osmanlı Devleti çok uluslu bir devlettir. Egemenliği altında farklı dinlerden, farklı milletlerden insanlar vardır ve bunların büyük bir çoğunluğu da Balkanlar tarafında yaşamaktadır. Hem Fransız İhtilali'nin getirmiş olduğu milliyetçilik, ulusçuluk gibi fikir akımlarının etkisiyle hem de Rusya gibi ve Avusturya gibi devletlerin etkisiyle bu devletler bağımsızlık elde edebilmek için ayaklandılar. Sultan II. Abdülhamit iktidarı döneminde Balkan uluslarının kendi aralarında birleşmesini engelleyebilmek için aralarında var olan mezhepsel ayrılıkları körüklemiştir. Yeni kiliseler kurdurmuş. Örneğin bir Bulgar kilisesi, bir Sırp kilisesi kurdurmuş. Bir de tabii Yunan kilisesi var. Böylece üç farklı kiliseyle o bölgede yaşayan Ortodoksları adeta parçalamıştı. Ama ondan sonra iktidarı ele geçiren İttihat ve Terakkiciler çıkarmış oldukları Kiliseler Kanunu ile Sultan II. Abdülhamit'in yapmaya çalıştıklarını adeta boşa çıkarmışlardır. Bir diğer soruyla devam edelim. Birinci Balkan Savaşı sırasında Osmanlı Devleti Sırbistan, Bulgaristan ve Karadağ dışında hangi devletle savaşmıştır? Osmanlı Devleti Birinci Balkan Savaşı'nda dört devletle savaş vermiştir. Bunlar Yunanistan, Bulgaristan, Sırbistan ve Karadağ devletleridir. Burada saymadığımız devlet bayrağını gördüğünüz Yunanistan devletidir. Bir diğer soruyla devam edelim. Birinci Balkan Savaşı başladığında Osmanlı Devleti İtalya ile hangi savaşla savaşıyordu?
Evet, Osmanlı Devleti 1912'den önce, yani 1. Balkan Savaşı başlamadan önce İtalya ile bir çekişme içindedir. Çünkü İtalyanlar milli birliklerini geç tamamlamışlar ve sömürge elde edebilmek için Osmanlı toprağı olan Trablusgarp'a göz dikmişlerdi. Burada bir İtalyan işgali olayı var. Osmanlı Devleti bölgenin son derece uzak olması, donanmanın kullanılmaz hale gelmesi ve Trablusgarp ile kara bağlantımızın kalmaması sebebiyle Kuzey Afrika'da yer alan bu bölgeye askeri yardım gönderememiştir. Ama aralarında Enver Paşa ve Mustafa Kemal gibi yurtsever subayların bulunduğu birkaç subayımız gizlice kılık değiştirerek bölgeye gitmişler ve buradaki yerli halkı İtalyanlara karşı örgütleyerek bir direniş cephesi oluşturmuşlardı. Demek ki Balkan Savaşları başlamadan az önce biz İtalya ile Trablusgarp Savaşı'yla savaşıyorduk. Cevabımız Trablusgarp Savaşı. Bir diğer soruya geçelim. İtalya 1912'de Osmanlı'yı barışa zorlamak için nereyi işgal etmiştir? Bu az önce anlattığım Trablusgarp Savaşı sırasında İtalya ummadığı bir direnişle karşılaştı. Dolayısıyla sadece sahil şeridini işgal edebildi ama iç kısımlara giremedi. Bunun üzerine Osmanlı Devleti'ni barışa zorlamak ve masaya oturtabilmek için başka bir askeri hamle yaptı. Donanmasıyla Ege Denizi'ne geldi ve buradaki 12 adayı işgal etti. Ayrıca Çanakkale Boğazı'nın her iki yanındaki tabyalarımızı, yani top mevzilerimizi topa tuttu. Böylece Osmanlı Devleti'ni barışa zorlamak istedi. Öyleyse cevabımız nedir? Cevabımız 12 ada. İşgal ettiği yer 12 adadır diyoruz. Bir diğer sorumuz. İlk Balkan Savaşı'nda Osmanlı'dan en çok toprak kazanan devlet kimdir? İki tane Balkan Savaşı var. Bunlardan Birinci Balkan Savaşı'nda 4 devletle savaştık, yenildik ve büyük toprak kaybına uğradık. Bu toprakların büyük bir kısmını Bulgaristan ele geçirmiş ve bu durum diğer devletlerin kıskançlığına sebep olmuştu. Öyleyse cevabımız nedir? Bulgaristan. Burada Bulgaristan yok ama Bulgaristan'ın bayrağı var. Kırmızı, yeşil ve beyaz. Cevabı eşleştiriyoruz.
Bir diğer soruya geçelim. Birinci Balkan Savaşı hangi antlaşma ile sona ermiştir? Evet, dört devlette yapmış olduğumuz bu Birinci Balkan Savaşı 1913'te Londra Antlaşması ile nihayete eriyor. Yani son buluyor. Bir başka sorumuz, Birinci Balkan Savaşı hangi devletin saldırısıyla başladı? Balkan Savaşları Rusya'nın ikili üçlü ittifaklarla bir araya getirmiş olduğu Balkan uluslarının bize savaş ilan etmesiyle başlamıştır. Ama bunlardan özellikle bir tanesi savaşı başlatan adımı atmıştır. Bu devlet kimdir? Bu devlet Karadağ'dır. Başka bir soruya geçiyorum. Birinci Balkan Savaşı'nda Osmanlı kaç devletle mücadele etmiştir? Deminden beri söylüyoruz. Birinci Balkan Savaşı'nda biz dört devletle savaştık. Bunları tekrarlayalım. Yunanistan, Bulgaristan, Sırbistan ve Karadağ devletleri. Başka bir soruya geçelim. Birinci Balkan Savaşı sırasında İttihatçılar hangi olayla yönetime el koymuşlardır? İttihat ve Terakkiciler ki başlarında Enver Paşa'nın bulunduğu bu kişiler savaşın sorumlusu olarak hükümeti görmüşler ve hükümeti halk ile birlik olarak saraya yürüyerek, hükümet binasına yürüyerek istifaya zorlamışlardır ve böylece yönetime el koymuşlardır. Bu olaya biz Osmanlı tarihinde Bab-ı Ali Baskını adını veriyoruz. Bir diğer soruya geçelim. Bulgarlar nereyi ele geçirerek ilk defa Ege'ye, dolayısıyla da Akdeniz'e inmişlerdir? Birinci Balkan Savaşı'nda en çok toprak kazanan devlet Bulgaristan demiştik. Bulgaristan, Trakya'nın doğu tarafını, Kavala'yı ve birçok yeri Midye Enez hattının batısındaki toprakları ele geçirmek suretiyle güneye doğru genişlemiş ve Ege Denizi'ne ulaşmıştır. Tabii bu durum başta Rusya olmak üzere birçok devletin hoşuna gitmedi. Çünkü Edirne'ye kadar gelen, hatta Edirne'yi de işgal eden Bulgarlar İstanbul'a son derece yaklaşmışlardı. Savaştan önce Bulgarları savaşa kışkırtan, savaş için destekleyen Ruslar derhal ultimatom gönderdiler. Hemen geri çekilmelerini istediler. İstanbul'a yaklaşmamalarını söylediler. Eğer savaşa devam eder, İstanbul cihetinde, İstanbul yönünde ilerlemeye devam ederlerse donanmalarını İstanbul'a göndereceklerini söylediler. Öyleyse cevabımız burada nedir? Burada cevabımız Kavala'dır. Kavala'yı almak suretiyle Bulgarlar tarihlerinde ilk defa Akdeniz'e inmiş oldular.
Rusya, Avusturya, İngiltere, Fransa ve Almanya, bir de İtalya var. Bu beş devletin içinde bulunduğu gruba tarihte özellikle Birinci Dünya Savaşı öncesinde bir isim veriliyordu. Özel bir isim veriliyordu. Bunlara biz Devleti Muazzama adını vermiştik. Yani muazzam devletler, büyük devletler adını vermiştik. Yeni bir soruyla devam edelim. Edirne Fatihi olarak bilinen Osmanlı Paşası kimdir? Birinci Balkan Savaşı sonunda Bulgarlar Edirne'yi işgal ettiler. Bab-ı Ali baskınından sonra Enver Paşa Edirne'yi geri alabilmek için iki kere hamle yaptıysa da alamadı. Ama daha sonra özellikle II. Balkan Savaşı sonrasında fırsattan istifade ederek Osmanlı orduları yine Enver Paşa'nın gözetiminde Edirne'yi geri almayı başardılar. O yüzden Enver Paşa'ya Edirne Fatihi adı verilir. Enver Paşa burada tanıyorsunuz, resmini gördünüz, işaretleyelim. İkinci Balkan Savaşı'nda Bulgaristan'a savaş ilan edip Bulgaristan'dan Dobruca'yı alan devlet kimdir? Burada önemli bir nokta var. Birinci Balkan Savaşı, Balkan uluslarıyla Osmanlı Devleti arasında yapılmış olan bir savaştır. Ama İkinci Balkan Savaşı Osmanlı Devleti ile yapılan bir savaş değildir. İkinci Balkan Savaşı'nın temel sebebi Bulgaristan'ın adeta aslan payını alması, yani çok toprak ele geçirmesi, diğer devletlerin Bulgaristan'dan pay istemesidir. Tabii Bulgaristan bunu kabul etmiyor. Böylece diğer devletler ittifak kuruyorlar ve İkinci Balkan Savaşı başlıyor. Yunanistan, Sırbistan ve Karadağ Bulgaristan'a savaş ilan edince Bulgaristan zor duruma düşmüştür. Bunu fırsat bilen Bulgaristan'ın bir başka komşusu olan Romanya harekete geçmiş, topraklarını genişletmek istemiş ve Dobruca'yı Bulgaristan'dan almıştır. Öyleyse cevabımız nedir? Romanya'dır. Romanya bayrağını biliyorsunuz. Kırmızı, sarı, mavi. Yeni bir soruyla devam edelim. İkinci Balkan Savaşı ile Osmanlı Devleti Kırklareli ili ile birlikte nereyi Bulgarlardan geri almıştır? İkinci Balkan Savaşı'nda biz durumdan yararlandık. Bulgaristan'ın zor durumda olmasını fırsat bildik. Taarruza geçerek daha önce kaybetmiş olduğumuz Kırklareli ve Edirne'yi Bulgarlardan geri aldık. Öyleyse cevabımız nedir? Cevabımız Edirne.
Yeni bir soruyla devam ediyorum. İkinci Balkan Savaşı sonunda Bulgaristan ile Osmanlı Devleti arasında hangi antlaşma imzalanmıştır? Bu antlaşma İstanbul Antlaşması'dır. Peki bu antlaşmanın özelliği nedir? Bu antlaşma ile Osmanlı-Bulgaristan sınırı çizilmiştir. Ayrıca Bulgaristan'da azınlık durumuna düşen Türklerin vatandaşlık hakları ele alınmıştır. Vatandaşlık hakları görüşülmüştür. Oradaki Türklere isterlerse 4 yıl içerisinde ana vatana göç etme hakkı verilmiştir. Ayrıca kalanların can, mal güvenliği teminat altına alınmıştır. Yine Bulgaristan'da kalacak, yani göç etmeyecek olan soydaşlarımızın Bulgar vatandaşlarıyla eşit haklara sahip olması kararlaştırılmıştır. İlk ve ortaokullarda kendi ana dillerinde eğitim alma haklarının olması sağlanmıştır. Yine bu antlaşmayla kendi dini liderlerini, yani müftülerini seçebilme hakları buradaki soydaşlarımıza verilmiştir. Bir diğer soruyla devam edelim. Osmanlı Devleti 1. Balkan Savaşı sonunda hangi hattın gerisine çekilmişti? 1. Balkan Savaşı sonunda Osmanlı Devleti ile Balkan ulusları arasında Londra Antlaşması imzalanmıştı. Ve bu antlaşma ile sınırımız Midye-Enez çizgisinin gerisine çekildi. Cevabımız Midye-Enez. Yeni bir soruyla devam edelim. Ortodoksların İstanbul'daki ruhani liderine ne ad verilir? Bugün İstanbul'da Fener Rum Patrikhanesi var ve bu patrikhanenin başında da Patrik unvanlı bir vatandaşımız var. Patrik, bütün Ortodoksların ruhani lideridir. Cevabımız Patrik. Bir başka soruyla devam edelim. Osmanlı Devleti 2. Balkan Savaşı sonunda Yunanistan ile hangi antlaşmayı yapmıştır? 2. Balkan Savaşı sonunda 4 tane antlaşma yapılıyor. Bunlardan biri Bulgaristan'la yaptığımız İstanbul Antlaşması. Diğeri Yunanistan'la yaptığımız Atina Antlaşması. Üçüncüsü Sırbistan'la yapmış olduğumuz yine İstanbul Antlaşması ve dördüncüsü de Balkan uluslarının kendi aralarında yapmış olduğu Bükreş Antlaşmalarıdır.
Son sorumuzu da çözelim. Etkinliğimizi de böylece bitirmiş olalım. İkinci Balkan Savaşı sonunda Balkan devletlerinin kendi aralarında yaptıkları antlaşma hangisidir? Demin de söylemiştim. Bu antlaşma Bükreş Antlaşması'dır. Bu antlaşmaya biz taraf değiliz. Balkan ulusları kendi aralarında görüştüler ve toprak paylaşımı yaptılar. Evet gençler, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi akşamlar.